Sinan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın, iyisin abi?
İyiyim hocam. Sabahtan işlerim vardı. Hızlıca hallettim, bilgisayarın başına geçtim.
Haftayı bitiriyoruz.
Evet.
Nasıldı hafta?
Yani benim için yoğundu, gayet keyifliydi. Dün bir de bir balık avı yaptım.
Hı hı.
O da harikaydı.
Hocam size paylaşım görmedik balık avını.
Eee, benim için güzel ya Abi balık avını, ııı, hani videoya falan da çektik.
Biliyorum biliyorum.
Yani ona
Bana gön- gördük. Bir X'te paylaş onu da yani anlatsan şey derim, avcı hikayesi derim yani. Ya avcı işte anlatıyor falan derim.
Hakikaten öyle.
O videoyu gönder X'e. Sen oradan da ayrı bir şey alırsın, onu söyleyeyim yani. Beğeniler, retweetler, eline sağlık maşallah. Sen usta balıkçıymışsın.
Estağfurullah ama uzun yıllardır, eee, bir tutku hâlinde bende bu balık olayı. Ondan dolayı.
Onu kıyıdan nasıl çektin abi sen o bayı şeyi yani kıyıdan attın değil mi? O kıyıdaydın orada kıyıda.
Kıyıdan kıyıdan. Evet, evet.
Çektiğin balık maşallah.
Ya kilo kilo üstü.
Abi tamam ben Heh, buyur. Affedersin. Tam böyle ses geç geliyor o yüzden şey denk getiremiyorum bazen.
Hocam ben X R P ile başlamak istiyorum.
Tamam. Videoyu müsait olursan X'ten, Twitter'dan bekliyoruz, onu söyleyeyim.
Yoksa Tamam, tamam hocam. Birazdan halledeyim yayından sonra.
Eyvallah. Açtım. Ekran sende. Buyursunlar.
X R P'nin şöyle bir, eee, yapısı gözüme çarpıyor. Bu <chuckles> hakikaten biraz ü ütopik gibi gelebilir ama yani yaklaşık şu tabandan eee, yukarısı dört x gibi bir şey yapıyor.
Yani şu iki seksen yedinin üzerine atarsa eğer şöyle bir boğa bayrak formasyonu gibi bir, e, şey gözlemliyorum ben. Ha, olur olmaz bilmiyorum ama hakikaten, e, yani yedi sekiz dolar olur mu? Neden olmasın? Yükselen trendde her şey olabilir. Şu an günlükte retestini yapıyor hocam. Bu düşen kamayı kırmış durumda.
Evet.
iki elli üzerinde kaldığı sürece yeni, e, iki seksen beşleri hedefleyeceğini düşünüyorum. Bunu yakın takip edelim hocam. Onun için bunu paylaşmak istedim. Çok güzel görünüyor.
Bunu Discord'dan bayağı arkadaşlarımız var. Onları yükledik. Gerçekten güzel grafikler çıkıyor. Herkesin katkı sağlayan herkesin eline sağlık. Bu kanalda bildirimleri açarsanız shortsları takip edebilirsiniz. Gün içerisindeki değişiklikleri de anlık olarak izlemek açısından.
Hocam hızlıca Bitcoin'i hızlı, e, kısaca birkaç kelam edeyim. Yani ben düşüşün devamını bekliyordum ama yanılttı yine market maker. Hani dedim ya böyle düşüyormuş gibi yapıp yukarı vurdururlar. Onu da söyledim. Hakikaten düşündüğümüz gibi oldu ama ben yine de düşüşün devamını bekliyordum. Tabii bu seviyelerin işte, e, üzerinde kaldığı sürece, e, düşüşten bahsedemiyoruz. Şu an yüz bin iki yüzlü seviyelerin üzerinde kalırsa tekrardan yüz bir bin seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum Bitcoin'in. Eğer bu yüz, yüz bin iki yüz seviyesinin üzerine atamazsa doksan sekiz binler gelebilir. Oradan bir, e, orayı test edip oradan bir destek alıp tekrardan yukarıya doğru hareket edebilir. Şu an için her şey büyük zamanda trendlerde herhangi bir bozulma yok. Her şey yolunda. Hemen Ethereum tarafını da kısaca özetleyeyim. Ethereum arkadaş da şu üç bin sekiz yüz dört bin bölgesinin içerisinde, burası güzel bir, e, destek bölgesi. Şu an onun içerisinde tutunmaya çalışıyor. Orayı tam olarak desteğe çevirmeye çalışıyor. Bu bölgede kaldığı sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum. üç bin sekiz yüzlü bölgelerin üzerinde kaldığı sürece. Yeni A T E beklentimde hiçbir değişiklik yok. Ana trendde hiçbir, e, bozulma yok. Bu bölge gerçekten dediğim gibi bir önceki A T E seviyesine de çok yakın bir seviye. E, dört bin seviyeleri. Bu bölge gerçekten çok önemli. Bu bölgenin takip edilmesi gerekiyor. Şu an için Ethereum'da bir sıkıntı yok. Hani olur da ufak bir geri çekilme olursa işte üç bin sekiz yüzlü seviyeler, onun da hemen altında üç bin yedi yüzlü seviyeler var. Oralardan değerlendirmek isteyenler yakın stoplu, e, Ethereum'u da değerlendirebilirler. Hocam çok hızlı, e, Astor'a geçmek istiyorum hocam.
Altın analizi gelecek mi hocam? Altın T R'ye altında biraz hareket var gibi sanki.
Tabii ki. Tabii ki. Tamamdır hocam. Onu da hemen, e, özetlerim. Şimdi Astor'u büyük zamanda değerlendirmiştik hocam. Haftalık bakmıştık Astor'a çünkü çok güzel bir yapısı vardı. Düşen bir trendi vardı. O trendin üzerine attı, retestini yaptı ve şu bölgenin doksan iki bölgesinin çok önemli olduğunu konuştuk. doksan doksan iki bölgesinin. Oraya geldi, oradan tepkisini aldı. Hani ilk geleceği yer yüz.
Hocam tam orada short yapıştıracaktık biliyor musun? Tam orada shorts'u yapıştıracaktık.
Evet, yani bunu kaçırdık diyelim, öyle diyelim hocam.
Aynen. Aynen.
İlk hedefinin işte doksan iki seviyelerde tutunduktan sonra ilk hedefinin yüz sekiz, yüz sekizin üzerinde tutunduktan sonra da yüz yirmi sekiz olduğunu konuştuk. Şu an beklentimde herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde yavaş yavaş hedefine doğru ilerliyor. Burada kripto tarafı gibi böyle ani yükselişler ben daha gözlemlemedim. Mutlaka oluyordur ama hani çok fazla borsa tarafıyla ilgili olabilir belki.
Kesi-, kesici, kesici devreye giriyor abi. Kesici devreye giriyor.
Evet, yüzde on, evet.
İstesen de
Ondan kaynaklı yavaş ilerliyor bu taraf. Ee, işte yüz sekiz şu duvara gelip hani küçük bir satıcı olabilir. Tekrardan yüz bir seviyesini test edebilir. Hani bunu da takip edelim. Eğer yüz bir seviyesine tekrardan gelirse alım fırsatı diye düşünüyorum hocam. Şu ana kadar işlemle dahil olamayanlar için yüz bir bölgesi önemli bir dirençti. Onun işte şurada çarptı, aşağıya indi. Şurada çarptı, tekrardan satıcılar üstün geldi. Şurada tekrardan hafif bir düşerken alıcılar devreye girdi ve yukarı attılar. Tekrardan, e, yüz bir seviyesine gelirse eğer, hani şuradaki satıcıları, e, satıcılar baskın gelirse, yüz bir seviyesine gevşerse alım fırsatı olur diye düşünüyorum. Günlükte de bir tobo oluşumu, yani nizami olmamakla birlikte bir tobo gibi, e, görünüyor. Şu boyun bölgesinin üzeri yüz bir. Onun için çok önemli bir, e, seviye. O bölgelere tekrardan gelirse mutlaka ve mutlaka değerlendirilmeli hocam. Hemen altın tarafını da yorumlayalım. Şurada günlük listemde oluşturmuştum altını. üç bin seviyeleri altın için önemli seviyeler demiştik hocam. Onu konuşmuştuk. Şöyle bir, e, yükselen kaması vardı. Bu düşüş formasyonu olduğunu söylemiştim hocam. Şu bölge son yapmış olduğu A T H bölgesi. Hani oralara gelip bir aşağıya doğru gelir diye düşünüyorum. Şu an evet oraya çarptı üst bandına. Aşağıya doğru geldi. Şuralara gelirse tekrardan hani çok fazla bir fark yok. iki bin dokuz yüz seviye.
iki bin seksen evet.
iki bin dokuz yüz, evet, iki bin dokuz yüz seksenli seviyelere dokunursa oradan, e, değerlendirilebilir altın.
Bu günlükte hocam.
Alt, evet, altın yatırımı yapanlar için yani fiyatın uzun vade olduğu için altın yatırımı fiyata bakmaksızın altın alınabilir ama daha güvenli yerden almak istiyorum diyenler iki bin dokuz yüz elli seviyelerinde eğer uğrarsa şöyle bir iz düşümü yapıp şurada bir iğne atıp yukarı doğru tekrar devam edebilir.
Çok güzel. Hı hı, var, var.
iki bin dokuz yüz elli seviyelerde altın için değerlendirilebilir seviye. Hocam söz sende.
Tamam, hemen alayım ekranı. Eline sağlık.
Tamamdır.
Ben e, dün gece yarısı shorts'unu da attık.
Teşekkür ederim.
E, Morpheus tarafından, Twitter'da Morpheus tarafından atılmış bir grafik vardı. Onunla başlamak istiyorum. Birkaç gündür bundan bahsediyoruz. E, B G B tutup Bitget'te bir reklam gibi oldu. Reklam olması oldu, yani Bitget zaten şey yapıyoruz. B G B'nin grafiği. Dün akşam Morpheus atmıştı. dört saatlikte onun grafiği bu. Gerçekten bu grafiği takip ediyorum. Onu belirtmek isterim. Ve de Bitget borsasının kendi coin'i olduğu için işte stake'e atılabiliyor. Bimas, Bin Birleşik Mağazalar şu an Trend Topic'te. Günlükte bakın şöyle bir durum. Artık raket biliyorsunuz raketlerimizi. Raket iki kez buradan bu duvardan yedikten sonra bu alan neckline, çift tip neckline'dan yukarı vurmuş ve yaklaşık hedefine gelmiş. Peki burada, burada nasıl takip edilebilir? Buna hiç aceleye gerek yok. Üzerinde kalmadıktan sonra ne olacağını tahmin edebiliriz. Raket, önce raketi hemen koyayım. Onu çok seviyorum. Sonraki analizler hızlı olacağı için biraz bunda vakit geçireceğim. Hemen biliyorsunuz bu duvara fiyat bir pimpon topuydu. Duvara çarptığı anda aşağı gitmesini bekliyorduk. Bu duvarın böyle bir etkisi olmasını bekliyorduk. İlk planda şu hareket, yani dört yüz doksan beş yüz civarı ortalama beş yüz fiyatını ne yapacağını takip etmek daha iyi olacak eğer beş yüz ellilere gelmezse. beş yüz ellilere gelirse bakın burada tutunsun. Şu alandan satın alacağıma, şöyle ben satın alacak olsam buradan satın alacağıma buradan satın almayı yeğlerim. Neden? Bakın şuradaki raketleri aşmış olacak. Buradaki satıcıları bitirmiş olacak. Alıcılar daha sonra bittikten sonra burada. O yüzden yani beş yüzden almak, yani şu hatta beş yüz otuz iki yerine beş yüz altmıştan almayı tercih ederim. Duvarın yerine göre. Bu fiyat tek başına bir gösterge değil. Grafikteki, yani total grafikteki yerine bakmak önemli. Fakat şu anki gidişat bu duvardan red yediği yolunda, yönünde gözüküyor. Bunu takip edersek beş yüze gidecek mi bakabiliriz. Diğerlerini hızlı geçeceğim. Neden? Çünkü zaten üç gündür üzerinde duruyorduk. Pegasus şu hareketi yapar mı demiştik en yakın dibe. Yaklaşık iki gündür bu hareketi bekliyoruz. Bakın şunu geçemedi. Şu tepeyi geçememiş. Hemen şöyle kırmızı yapalım bir tane. Bu tepeyi geçemedi. Artık iş ne oluyor? Tersine dönebilir. Şu dipti. Bu dibin altında kapatacak olursa bu sefer de en son tepeyi geçemeden buradan red yiyip aşağı doğru yönelmesi. İşte olasılık dediğimiz olay tam bu. Bu saatten sonra şuradaki düşüşü, yani bunu dibin altında kapatacak mı? Yine yüzde iki buçuk aşağıda bu takip edilebilir. Artık şu bölgeye iki yüz on sekiz iki yüz yirmi hem günlük destek de var. Yani büyük bir raket de var aslında burada. Bu raket çalışacak mı? O takip edilebilir. Yani bu saat, şu saat artık yeni işleme girecekler için şu bölge değerlendir gözlenmesi daha iyi olacak. Neden? Çünkü şu aşılamadı. Bir önceki tepe aşılamadı.
Konfrut Gıda Sanayi yine üç günlük grafiğimiz günlüğün içerisine girdiği çatlata çatlata gidiyor diyorduk. Bakın çatlata çatlata giderken en sonunda artık şuraya bakın iğne attı ki bizim işlemimizi stoplamadı. Ne yapıyor? Devam ediyor. Şunun içerisinden herhangi bir yerden alayım. Şuradan alayım. yüzde iki buçuk. Eğer daha aşağıdan değerlendiren, yani çatlama noktasında işlemlerimizi bu şekilde de alabiliriz. Yani alım yerimiz belli ise şu bölge içerisini e, ne denir? Bir e, yani daha iyi satın alma fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Nereye kadar? Şu çizdiğimiz, kendi belirlediğimiz burada stop olacağım hedefine kadar. Çünkü orada stop olduğunuzda yüzde kaç kaybedeceğinizi hesap etmeniz lazım. Şimdi neye bakıyoruz? Yükselen dipler devam ediyor mu ona bakıyoruz. Yani şöyle bakın devam ediyor. Gördüğünüz hani tek tek artık şöyle devam ediyor. Bunun artık gitsin. Ay, şunu kırmadan, şunu kırmadan şöyle tekrar devam etsin. Bakın tepe de daha yükseliyor. Yükselen tepe dip amaç neydi? yedi doksan sekiz devamı. Tofaş Otomotiv, ona da bakalım. Yine bu da üç gündür takip ettiğimiz grafik. Şu kırmızı destek burada raket vurur mu topa dedik. Kırmızıyı kırdı. Borsada bu çok oluyor. Kriptoda daha düzgün çıkıyor benim de gördüğüm kadarıyla. Fakat yine de şunu deniyor ama bu bir retest olabilir. Bunu bir kez kırdığını düşünürsek artık alttaki yeşil çizgiyle ilişkisini de takip edebiliriz. Burada biraz temkinli olmakta fayda var. Ne demek istiyoruz? Şu. Bunu kırdı. Tekrar kırmızı çizgiye geldi. Burada da bir raket var. Çünkü kırmızı çizgi fiyat altında kaldığı için şu aşağı yeşil çizgiye gelecek mi? Yoksa kırmızının içine girecek mi? Tam bu alanda beklemek daha faydalı görünüyor. Şurada da ufak bir raketi koyalım. Çünkü çizginin altında kaldı artık. Şöyle yapalım. Buradaki ufak raketi, çünkü neden? dört saatlik ama günlüğün de bu sarı alanda günlük, yani bir de büyük raket var. Bunu artık şuradaki fiyat hareketini beklemek lazım. Ee, yeni poz almak için. Yoksa içeride poz olanlar için de şu andaki bu yeşil çizgi yüz doksan beş civarındaki tepkisi buraya kadar inerse burada ne yapacağını takip etmek lazım. Diğer türlü bu, bu vuruş, bu yeşil devam ederse şunun üzerinde kalması amacımız iki yüz on iki üzerinde. Kontrolmatik yine üç dört gündür çift dip yapar mı dedik. Burada günler yani bayağıdır bekletiyor bizi dört saatlikte. Gitti geldi. Bakın raketler çalışıyor. Hala devam ediyor. Bu bölgenin altında henüz kapatmadı. kırk dört, kırk dört elli, kırk beş altında henüz kapatmadı. Hem günlük duvar var. Fiyat buradan çarpıp yukarısı gitmesini beklediğimiz. Çünkü şu yukarıdaki kırmızı alan, kırmızılar benim grafiğimde dört saatlik alanlar. Sarılar da günlük duvarlar. Bu bağlamda bu güçlü bir duvar. Ama altında kalırsa dört saatlikte bir erken uyarı kabul edip bu işlemi daha temkinli yaklaşmakta fayda var. Stoplamakta hatta eğer içerideysek düşünülebilir. Çünkü günlük duvarın altında özellikle günlük kapatırsa dört saatlik bizim için erken uyarı olacak. Ama günlükte bakın şuraya geldiği zaman kırk dörtler bu alanda kapatmaya başladığı zaman aşağı bir aşağı alan bayağı aşağıda çünkü.
O yüzden dört saatlikte çift dipte erken uyarı olması açısından bile takip çok önemli. Bunu bozduğu anda günlüğü aşağılarda kapatma riski yükseliyor. Bu da bizim işlemi stoplamamız anlamına gelebilir. Koç Holding çok güzel bir grafiği vardı. Şuraya gitti. Fakat tehlikeli bir alana geldi. Bakın yine çok yakın stop noktamız. O yüzden yüzde bir on beş, yüzde bir buçuk, iki aşağıda. Bu aşağı atarsa yorumlara yazarsanız bunu mutlaka short çekelim. Çünkü şu güzel grafik yüzde on dört yetmiş bir zarar kes noktası çok yakın yüzde bir iki. Fakat şu hareketi şuradan dönmedi. Bakın tam şuradan döner mi diyorduk. Bu olasılık yüzde on dörde yüzde bir ikilik bir olasılık kaybetme anlamında. Şu anda bu grafiği bozacak gibi, yani bu o alana yönlendi ama ne kadar var? otuz dakika var. otuz dakika içerisinde çevirir bunu yeşile. Yukarı devam eder. Ama şey olarak çok güzel bir grafik. Yani ben şahsen çok beğendim. Hem şey olarak yani şu e, bayrağın e, boyu yukarıdaki günlük desteğe kadar gidiyor. Tam birbirine her şey karşılıyor. O açıdan güzel. Bir grafiğimizde yine çarşamba gecesi yayınımızdan paylaşmıştık. E, Peynut U S D T. dört saatlikte bir Adem, pardon bu Havva Adem olasılığı vardı. Fakat şuraya da bakın şunu çizmiştik. Çünkü buradaki şu alan raketler, burası raket serisi vardı. Bu raket serisi tam burada gerçekten çalıştı koyduğumuz yerde, raketi bıraktığımız yerde aşağı doğru gidiyor görünüyor. O zaman bu düzgün bir Adem olmaktan da çıkabilir. Kırmızıya gelinceye kadar beklemekte fayda var. Benden bu kadar hocam. Zaten on altı yine on yedi dakika oldu. Söylemek istediğim var mı?
Yok hocam.
O zaman çok teşekkürler hocam.
Yok.
Hafta sonu yine X üzerinden şeylerimizi, gerek, gereken paylaşımlarımızı vesaire yaparız. Shorts'larla zaten yine yayınımızı destekleriz. Herkese kayıpsız bol kazançlar, iyi günler. Senin de söylemek istediğin varsa hocam.
Herkese iyi günler.